Merhaba, bugün yine ilginç bir konumuz var. Elimizdeki Wikipedia makalesinden yola çıkarak gökyüzünün oldukça hareketli bir köşesine bakacağız. İkizler Takımyıldızı, yani Gemini. Amacımız da bu zodyak kuşağı takım yıldızının hani en dikkat çekici yanlarını, parlak yıldızlarını, içindeki o derin gökyüzü cisimlerini ve bir tabii mitolojisini senin için şöyle bir damıtmak. Hazırsan başlayalım mı? Şimdi İkizler kuzey yarımkürede yer alıyor. Yanında boğa var, diğer yanında yengeç. Ptolemy'nin o meşhur antik listesinde de varmış zaten. Adı da mitolojideki ikizlerden Castor ve Pollux'tan geliyor. Peki gökyüzünde tam olarak nereye bakmamız lazım onu bulmak için?
Aslında bulması görece kolay. Özellikle kışın iyi görünüyor. Yani Aralık, Ocak gibi neredeyse bütün gece gökyüzünde kalıyor.
Hı hı.
Ama en net, en iyi gözlem zamanı dersen o Şubat ayı, akşam saat 9 civarı falan gökyüzünde o bölgeye baktığında zaten iki tane çok parlak yıldız hemen dikkatini çekecektir. Castor ve Pollux. Onlar ikizlerin baş yıldızları.
Tamam, o zaman yıldızlarla başlayalım. En parlağı Pollux demiştin, değil mi? Beta Geminorum. Nedir özelliği? Ne kadar uzakta mesela?
Evet, Pollux en parlak olanı bize yaklaşık 34 ışık yılı uzakta. Yani ışık hızıyla 34 yıl sürüyor oradan gelen ışığın bize ulaşması. Turuncu renkli dev bir yıldız bu.
Dev bir yıldız.
Aynen. Hatta daha da ilginci etrafında dönen bir gezegeni olduğu da biliniyor. Yani bir dış gezegeni var Pollux'un.
Aa, harika. Kendi gezegeni olan bir yıldız. Peki ya diğer ikiz? Castor, Alpha Geminorum. O da mı böyle tek ve dev bir yıldız?
Hah, işte Castor işin en şaşırtıcı kısmı belki de. O da parlak ama Pollux kadar değil ve biraz daha uzakta 52 ışık yılı kadar. Ama asıl olay şu. Castor tek bir yıldız değil. Aslında tam 6 tane yıldızdan oluşan çok karmaşık bir sistem.
Altı mı? Nasıl yani?
Evet, 6. Biz buradan bakınca çıplak gözle tek mavimsi beyaz bir nokta gibi görüyoruz ama teleskopla detaylı bakınca o altılı yapı ortaya çıkıyor. Yani mitolojide ikizler ama gökyüzünde fiziksel olarak bambaşkalar.
İnanılmaz gerçekten. Altı yıldız bir arada. Peki bu ikisi dışında ikizlerde başka dikkat çeken yıldız var mı?
Olmaz mı? Tabii ki var. Mesela Alhena var, Gamma Geminorum. Sonra Vasat var, Delta Geminorum. O da çift yıldız aslında. Mebsuta var, Epsilon Geminorum.
Hı hı.
Bir de özellikle Mekbuda var, yani Zeta Geminorum. Onun birincil yıldızı çok ilginç, Sefeid türü bir dev yıldız.
Sefeit mi? O ne demek?
Şöyle ki parlaklığı çok düzenli aralıklarla adeta bir saat gibi artıp azalıyor. Bu özellik sayesinde gökbilimciler evrendeki mesafeleri ölçmek için bu tür yıldızları kullanıyorlar. Hani kozmik bir deniz feneri gibi düşünebilirsin.
Anladım, anladım. Kozmik deniz feneri güzelmiş.
Peki ya yıldızların ötesi? Bulutsular, kümeler falan var mı o bölgede?
Var tabii. En bilinenlerden biri M35 açık yıldız kümesi. 1700'lerin ortasında keşfedilmiş. Yüzlerce genç yıldızın bir arada olduğu bir grup bu.
Ne kadar uzakta peki?
Yaklaşık 2800 ışık yılı. Eğer hava çok karanlıksa ve gözlerin alışkınsa çıplak gözle bile böyle silik bir leke gibi seçilebilir.
Vay be.
Bir de NGC 2392 var. Ona Eskimo bulutsusu da diyorlar, şeklinden dolayı herhalde. O bir gezegensi bulutsu. Yani ömrünün sonuna gelmiş bir yıldızın dış katmanlarını uzaya savurmasıyla oluşmuş.
Eskimo bulutsusu. İlginç isim.
Evet, küçük bir teleskopla bile merkezindeki o soluk yıldızı ve etrafındaki yeşilimsi mavimsi gaz diskini görebilirsin. Medusa bulutsusu var, bir de Geminga adında çok yoğun bir nötron yıldızı var. O da bir süpernova patlamasından geriye kalmış.
Bayağı zenginmiş yani derin gökyüzü açısından da. Peki ya şu meşhur meteor yağmurları, ikizlerle ilgili bir tane vardı sanki.
Hem de nasıl? Geminidler yani ikizler meteor yağmuru. Her yıl Aralık ayının ortalarında özellikle 13-14 Aralık gibi zirve yapıyor.
Hı hı.
Ve saatte yaklaşık 100 kadar meteor görülebilir ideal koşullarda. Bu da onu yılın en verimli, en gösterişli meteor yağmurlarından biri yapıyor. Kaçırmamak lazım o tarihi.
Kesinlikle not aldım. Saatte 100 meteor, harika. Peki bütün bunlara adını veren o mitolojik ikizler kimdi? Hikayeleri neydi tam olarak?
En yaygın bilinen hikaye tabii ki Yunan mitolojisinden. Leda'nın çocukları Castor ve Pollux. Hikayeye göre Pollux ölümsüzmüş çünkü babası Zeus'muş.
Evet.
Castor ise ölümlüymüş, onun babası Sparta kralı Tyndareus. Bir savaş sırasında Castor ölünce Pollux kardeşinden ayrılmaya dayanamamış, babası Zeus'a yalvarmış, ya kardeşimi de ölümsüz yap ya da benim ölümsüzlüğümü al diye.
Vay be, ne bağlılıkmış.
Aynen. Zeus da bu kardeş sevgisinden etkilenip ikisini sonsuza dek birlikte olsunlar diye gökyüzüne işte bu ikizler takım yıldızı olarak yerleştirmiş.
Çok güzel hikayeymiş. Peki başka kültürlerde de var mıydı bu ikiliyle ilgili inanışlar?
Var tabii. Mesela Babillilerde de bu iki parlak yıldız büyük ikizler olarak biliniyor ama orada daha çok yeraltı dünyasıyla ilişkili küçük tanrılar olarak görülüyorlarmış. Yani aynı gökyüzü deseni farklı yerlerde farklı anlamlara gelmiş.
Anladım. Bir de sanırım astronomi tarihinde de önemli olaylara tanıklık etmiş bu bölge.
Kesinlikle öyle. Mesela Aristoteles, M.Ö. 4. yüzyılda Jüpiter'in ikizlerdeki bir yıldızın önünden geçtiğini, yani bir örtülme olayını kaydetmiş. Bu bilinen en eski gözlemlerden biri.
Hmm.
Daha yakın zamanlara gelirsek, William Herschel 1781'de Uranüs'ü keşfettiğinde teleskobu ikizler yönündeymiş. Hatta Clyde Tombaugh 1930'da Plüton'u bulduğunda da Plüton yine ikizler sınırları içindeymiş. Yani gökyüzündeki konumu, özellikle gezegenlerin yolu olan ekliptiğe yakınlığı, onu tarih boyunca önemli keşifler için elverişli bir alan yapmış.
Gerçekten de hem mitolojik hem de bilimsel açıdan çok zengin bir takım yıldızmış İkizler.
Aynen öyle. Özetlersek, hani biri dev turuncu, diğeri altılı mavi-beyaz sistem olan o ilginç ikiz yıldızları, mesafeleri ölçtüğümüz Sefeid yıldızı, genç yıldız kümesi, renkli bulutsuları ve tabii ki zengin mitolojisiyle ikizler, gerçekten de gökyüzünde dikkatle bakılmayı hak eden bir bölge. Şimdi sana belki de üzerinde biraz düşünebileceğim bir soru bırakayım. Mitolojide o kadar ayrılmaz olan ama fiziksel olarak birbirinden bu kadar farklı olan Castor ve Pollux örneği. Acaba bu durum hani hem kendi içimizdeki çelişkileri hem de dünyadaki farklılıkların, zıtlıkların bir arada nasıl var olabildiğini, belki de birbirini nasıl tamamladığını düşündürüyor mu sana? Belki de bu yıldızlara bakarken kendi hayatımızdaki bu tür ikizlikler üzerine de biraz kafa yormak ilginç olabilir, ne dersin?